Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Flixotide 125 mikrogram inhaler nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Flixotide inhaler flutikazonpropiyonat içerir. Flutikazonpropiyonat, kortikosteroidler adı verilen ilaç grubunun bir üyesidir ve yangı giderici etkisi olduğundan akciğerlerdeki hava yollarının duvarlarında oluşan şişme ve hassasiyeti azaltarak nefes alıp verme sorunlarını rahatlatır. Flixotide inhaler düzenli tedavi gerektiren hastalarda astım ataklarının önlenmesine yardımcı olur. Bu nedenle önleyici olarak da adlandırılır. Düzenli olarak her gün kullanılması gerekir. Flixotide inhaler nefes darlığı hissettiğiniz ani astım ataklarının tedavisinde kullanılmaz. KOAH'ta yani kronik obstrüktif akciğer hastalığında tek başına kullanılması önerilmez. Kronik obstrüktif akciğer hastalığı olan hastalarda belirtilerin ve atak sıklığının azaltılmasında kullanılır. Flixotide inhaler her uygulamada 125 mikrogram flutikazonpropiyonat püskürten 120 dozluk ölçülü bir cihazdır. Flixotide 125 mikrogram inhalerin kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise flixotide inhaleri şu durumlarda kullanmayınız. Eğer flutikazonpropiyonata veya flixotide inhalerin bileşimindeki yardımcı maddelerden herhangi birine karşı alerjiniz varsa bu ilacı kullanmayınız. Flixotide inhaleri şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer astım belirtilerini gidermek için kısa etkili bronş genişletici kullanımını arttırdıysanız doktorunuza bildiriniz. Bu durum astım kontrolünüzün kötüleştiğini gösterir. Astımınız ani ve ilerleyen şekilde kötüleştiyse doktorunuza bildiriniz. Flixotide inhaleri ani astım ataklarını rahatlatmak için kullanmayınız. Flixotide'ı doz uygulamasının ardından aniden hırıltılı solunumla artış ile kendini gösteren bronş spazmı ortaya çıkabilir. Flixotide'ı hemen kesip doktorunuzu arayınız. Yanıt eksikliği veya şiddetli astım alevlenmeleri durumunda doktorunuz flixotide dozunu artırabilir ve gerekli olduğunda sistemik steroid veya enfeksiyon varsa antibiyotik kullanarak sizi tedavi edebilir. Flixotide inhaler özellikle yüksek dozlarda uzun süre kullanıldığında, uzun süredir yüksek dozda inhale steroid kullanıyorsanız flixotide inhaler çocuklarda büyüme geriliğine yol açabilir. Flixotide inhaler tedavisini doktorunuza danışmadan aniden kesmeyiniz. Flixotide inhaler kan şekeri seviyesini artırabilir. Verem hastalığınız varsa veya daha önceden geçirdiyseniz doktorunuzu bilgilendiriniz. Flixotide inhaler kullanan koahlı hastalarda zatürre gelişme ihtimalinde artış vardır. Bu ilacı koah tedavisi için kullanıyorsanız pnömoni olarak bilinen akciğer enfeksiyonu geliştirme riskini artırabilir. Bazı hastalar inhale kortikosteroidlere daha duyarlı olabilir. Sistemik kortikosteroid tedavisinden inhale flutikazonpropiyonat tedavisine geçirildikten sonra yanınızda astım ataklarının kötüleşmesi, göğüs enfeksiyonu, majör hastalık, cerrahi ve travma gibi stres dönemlerinde ek tedaviye ihtiyaç duyabileceğinizi gösteren bir uyarı kartı taşıyın. Sistemik kortikosteroid tedavisinden inhale tedaviye geçirilmenizdeki saman nezlesi veya egzama gibi alerjik ortaya çıkabilir. İlaçtan en yüksek faydayı sağlayabilmeniz için cihazın nefes almanızla birlikte harekete geçtiğinden emin olunuz. Eğer şüpheleriniz varsa doktorunuza danışınız. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Flixotide inhalerin yiyecek ve içecek ile kullanılması, uygulama yolu nedeniyle herhangi bir etkileşim beklenmemektedir.
Flixotide 125 mikrogram inhalerin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Flixotide'ın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Çok yaygın görülen yan etkileri ağızda veya boğazda pamukçuk. Yaygın görülen yan etkileri ses kısıklığı, ciltte çürük, koahlı hastalarda pnömoni, ateş veya titreme, mukos üretiminde artış, mukos renginde değişiklik, öksürük veya nefes alma güçlüğünde artış, çok seyrek görülen yan etkileri sırtta kambura benzer yağ birikimi, yüzde yuvarlaklaşma, aşırı kıllanma, böbrek üstü bezi baskılanması, büyümede gecikme, kemik mineral yoğunluğunda azalma, göze perde inmesi, göz içi basıncının artması, kan şeker düzeylerinde artış, endişe, uyku bozuklukları, aşırı veya yoğun etkinlik veya da hareketlilikle olma durumu, tek bir akciğerde hava yollarının geçici olarak daralması, hazımsızlık, eklem ağrısı, görülme sıklığı bilinmeyen yan etkileri, ruhsal çöküntü, saldırganlık. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Flixotide 125 mikrogram inhaler nasıl kullanılır? Astım tedavisinde yetişkinler ve 16 yaş üzeri ergenlerde günde 2 kez 100 ila 1000 mikrogram. Doktorunuz hastalığınızın şiddetine göre flixotide inhalerin başlangıç dozunu ayarlayacaktır. Hafif astımda günde 2 kez 100 ila 250 mikrogram, orta şiddetli astımda günde 2 kez 250 ile 500 mikrogram, şiddetli astımda günde 2 kez 500 ila 1000 mikrogram. Daha sonra doktorunuz bireysel yanıtınıza göre ilacın dozunu etkili en düşük dozda ayarlayacaktır. İlacınızın etkisi 4 ila 7 günde ortaya çıkmaya başlar. Ancak daha önceden nefesle birlikte akciğerlerinize çekilen bir kortikosteroid kullanmadıysanız 24 saat içinde belirli bir düzelme görülebilir. Kronik obstrüktif akciğer hastalığında ise yetişkinlerde günde 2 kez 500 mikrogram. Düzenli kullandığınızda ilacın faydasını genellikle 3 ila 6 ay içinde görebilirsiniz. 3 ila 6 ay sonra herhangi bir iyileşme görülmezse doktorunuza danışınız. Uygulama yolu ve metodu ise flixotide inhaler sadece ağızdan nefesle birlikte akciğerlere çekilir. İlacınızı doktorunuzun tavsiye ettiği şekilde alınız. Tam fayda sağlamak için flixotide inhalerin düzenli kullanılması gereklidir. Kendinizi daha iyi hissetseniz bile tedavinizi kesmeyiniz. Basınçlı, ölçülü dozda inhaler kullanmanın zorlu olduğunu düşünüyorsanız inhaler ile birlikte ara parça kullanabilirsiniz. İlacın içinde bulunduğu aerosol tüp soğuk olduğunda ilacın tedavi edici etkisi azalır. Bu nedenle kullanmadan önce tüpün soğuk olmadığından emin olunuz. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, astım tedavisinde ise 4 yaş ve üzeri çocuklarda günde 2 kez 50 ile 200 mikrogram, 4 yaş ve üzeri çocuklarda flixotide inhaler 25 mikrogram ve flixotide inhaler 50 mikrogram kullanılır. 1 ila 4 yaş arası çocuklarda günde 2 kez 100 mikrogram. Bazı küçük çocuklarda Babyhaler Spacer cihazı kullanmaya ihtiyaç duyulabilir. Doktorunuz veya hemşireniz bu konuda yardımcı olacaktır. Yaşlılarda kullanımı, yaşlılarda doz ayarlaması gerekli değildir. Flixotide inhalerin saklanması. Flixotide inhaleri çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 30 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Donmaktan ve direkt güneş ışığından koruyunuz. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.